Ne kadar şehadet etti, o kadar marifetullah'ı kazanmış oldu. Rabbini tanımış oldu. Dolayısıyla kendini tanımış oldu. O kadar Rabbini sevdi. O kadar aşkı, o muhabbeti kazanmış oldu. Rabbini sevdi. O Rabbini sevince, Rabbine dönünce, Rabbini görmek, şahit olup şehadet etmek isteyince, nimetlerini görüp şükredince Allah muhabbeti verir. Allah seviyor çünkü. Allah nankörleri sevmez dedi. Şükretmeyenleri, şükretmeyenlere evet, gazap var dedi. Onun için eğer nimetlerime şükrederseniz, andolsun ki onu arttırırım. Etmezseniz azabım çok şiddetlidir. Azabı nerede yaşıyor? Kendi gönlünde. Gönlü cehennem oluyor. Nefsin cehennemi, şeytanın cehennemidir. Onun için orada aşk olmaz, orada muhabbet olmaz. Orada ne olur? Kin olur, nefret olur, haset olur, insanların hesabı olur. İnsanlardan sadece nefret eder, büyüklenmek ister, kibirlenir, kendini onlardan başka görür. Kulluğu kabul etmez. İlahlık iddiasında bulunur, ister haberi olsun, ister olmasın, bu böyledir. Onun için hadisatta görmek daha zordur. <clears throat> Niye daha zordur? Allah ona muamelede bulunurken, nefsinin kabul etmediği imtihanlara tabi tutulur. Musibetler gelir, yokluk gelir, hastalık gelir, dedikodu gelir, iftira gelir. Ona dayanıp, evet bu benim Rabbimden geliyor. Rabbim nefsimi tezkiye etmeyi, temizlemeyi dilemiş. Onun için böyle bir muameleyi yapıyor. Beni yüceltmeyi dilemiş, kendine çekiyor. Demesi lazım ki dayanabilsin. Dayanamayınca ne yapar? İsyan eder, feryat eder, Allah'a itiraz eder, Allah hakkında suizanda bulunur, Allah'ın gazabına, lanetine uğrar. Kendisinin haberi bile olmaz. Birinin hali böyleyse bilsin ki gazaba uğramıştır, lanete uğramıştır. O cehennemliktir. Neden? Çünkü Allah'a itiraz ediyor. Çünkü Allah'ı kabul etmiyor. Allah'ı görmeye tahammül etmiyor. Rabbini görmeye tahammül etmiyor. Onu görmek istemiyor. Onun için başka sebepler alar, arar. Böyle vesileleri suçlar, sebepleri suçlar. Sebebin arkasındaki sahibini inkar eder, yok sayar. Yalanlar yani.
Nefis tezkiye olmadan, temizlenmeden bu mümkün değildir. Ama bunu bize kazandıracak olan da muhabbetullah'tır. Allah'ı sevmektir. Seven, sevdiğinden razı olur. Seven, sevdiğinin sevgisini ister ve seven, eğer Rabbinin kendisini sevdiğini biliyorsa, bu durumda ona güvenir. Onun sevgisinden emin olur. Emin değilse, kendi sevgisinden emin değildir. Kendisi sevmediği için ondan emin değildir. İşinin hayır olduğuna, rahmet olduğuna iman etmemiştir. Kendisi sevmediği için onun da sevgisine güvenmiyor zaten. Sevgi yok ki güvensin. Ondan emin değildir. Onun için itiraz eder. Niye şu şöyle oldu? Niye bu böyle oldu? Niye şöyle yapıyor? İster diliyle olduğu gibi söylesin, alemlerin Rabbini suçlasın. İsterse onun yaptığı işi beğenmesin, onun üzerinden sebepleri gösterip Rabbini suçlasın, hiç fark etmiyor o. Onun imanı yoktur. O Rabbini sevmiyor. O Rabbini tercih etmemiş. O nefsiyle beraber beraber olmuş, ilahlık iddia ediyor. İblisle beraber olmuş. Onun için ben diyor, bence diyor, bana göre diyor, Allah'a göre diyemiyor. Allah'ı seven, iman eden, aşık, hiç maşukuna itiraz edebilir mi? Kendisine nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun. Herkes biliyor ki bütün peygamberler en büyük sıkıntıları yaşamışlar ama hiçbir şekilde Allah'a itiraz etmemişler. Neden, niçin dememişler. Hiçbir şekilde Allah'ın rızasının dışına çıkmamışlar. Gözlerini, gönüllerini Rablerinden ayırmamışlar. Rabbim ne yaparsa doğru odur, güzel odur, hak odur, rahmet odur demişlerdir. Onun için en yüksek makama layıktırlar, layık olmuşlardır. <clears throat> Aynı şekilde öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz, musibetlerin en büyüğü evet, bana, peygamberlere, sonra bize yakın olanlara, sonra onlara yakın olanlara, sonra diğerlerine yakın olanlara böyle derece derecedir. Musibetin büyüklüğü, nimetin büyüklüğünü gösteriyor çünkü. Ama biri feryat ediyor, isyan ediyorsa, Allah hakkında suizanda bulunuyorsa, o da Allah'ın gazabına, lanetine uğramıştır. Rabbini tercih edememiştir. Dünyayı tercih etmiştir. Nefsinin arzularını, isteklerini tercih etmiştir. Rabbini Görememiş, şahit olamamış, şehadet edememiş, ne isimlerinde, ne afakta, ne enfüste, ne de hadisatta şahit olamamış demektir. Ne kadar çok şahit olup şehadet ettiyse o kadar muhabbeti artar, imani artar, imani arttıkça aşk, aşka dönüşür. <clears throat> Rabbine aşık olur ve aradaki perdeler yanar. Bu muhabbetin artışıyla beraber yolculuk yapmış olur. Aşktan bir varlık olur. Bir aşık olarak Rabbinin huzuruna varır. Maşuk olur. Rabbi onu sever. Kardeşimize selam olsun.
Teşekkür ederiz.